Arkadaşlar uy. Değil mi cidden? Ciddi dahi gerek. Kaybettim. Yaptım sonra. Oha arkadaşlar ne çıkacak? Ey ananı avradını. Hadi altı. Yes be. Yes lan yes. Yes lan. Tamam ya. İyi bir şey çıktı yine. Bazı insanlar hiçbir şey çıkmıyor. Mesela ablam gibi insanlar. <laughs> O da bir insan. O da bir insan. Tam ortada dur işte ya. Bak ben söylüyorum bak. Ha, tam durmadı. Takımlarda evet, bir de ablam bağlı, başka birisi bağlı değil ya. Ben mesela yüksek bana göre. Oy haritalara bak. Bak hesaplaşma de, de, demişlerdi. Lan ne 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 dur dur ben burayı unuttum lan. <laughs> Ben burayı unuttum lan. Ya ben burayı unuttum. Ya ben bunu unuttum be. Arkadaşlar bugün buraya kadar kassam dört günde ben yaparım ki rahat yaparım. Ama sıkı oynayacağım. Sıkı oynamakla yaparım ben. Nasıl yani? Kulüp. Hebele hübele. Ana buradan da kulüp var. Bizim kulübe ne oldu? Kulüp burada. Ya sevmedim. Sevmedim ya. Bölüm artık. Takım kur. Takımın davet et.
Bunun başını değiştirsene oğlum.
Hiçbir şey yok. Bakalım oynayalım bakalım. Bu ne veriyormuş? Görev varmış bunun. Lan. Lan. Lan görev yok ki. Görev yok ki. Yok ki görev. Yok ki görev. Yok ki. Yok ki. Yok ki görev. Yok ki. Yok ki. Yok ki. <clears throat> Bakalım evet derim ki ben. Na niye oraya girmen? Dur bakalım.
Aa, her öldürdüğüm insan için bir kupa alacağım. Ha öyle. Ha iyiymiş. İyiymiş. Zaten on kişi var. Hepsinden bir kupa alsam yeter ki bana. Yeter ki kupa bana. Ben beni şu anda keser keser. Adana merkezler keser. Şu an kokusundan pemi şey yapamıyorum ya. Artistik rastlayamıyorum. Çünkü ilk oynayışım.
Kim o?
Telefonu şu anda biraz yiyor.
Kim o?
Korkuyorum ha. Korkuyorum Adana merkez. Korkuyorum. Pem, pem misin? Le pem misin le?
Aklıma bir şey var.
Arkadaşlar burada hiç kimseden korkmayın. Çünkü pem hepsi.
İnşallah geldi.
Hepsi pem, hepsi pem, hepsi hepsi. Topu topuna.
Ya bu e, kadınla adam elini koymaya geleceklermiş yedide. He. Orada
Arkadaşlar üçüncü oldum. Altı kupa.
yok.
Aşağı sayısı yenilgi.
Kadın geldi yedideymiş.
Ana orada artık kupa alacağım ben. Bu zaten aldığım kupa hep. Ana çok iyiymiş. Hem artık kupa alıyorum. Hem de kupa alıyorum. Ana çok iyi bu. Dur bakalım. Dur bakalım. Arkadaşlar bir yer korktum. Bir yer korktum. Biraz daha ne oldu diye. Ana çok iyiymiş lan bu. Oynayalım biraz. Direkt ben, ben oynamalara girdim değil mi? <laughs> Evet. Frank'in bir şey varmış. Ona bakacağım şimdi. D J Frank varsa dükkanda bakalım, deneyelim. Çünkü ben D J Frank yok. Mağarada adım Frank'i bir bok getirmiyorlar işte. Ananı avradını satayım. Lan direkt alayım mı seni? Lan direkt alayım mı? Kaçamadım kaçamadım ya. Keks aldım, bir de yenilgi alıyor. Bir. O kötü olmuş. Şu anda chat'teki arkadaşlar bana ne, ne diyor biliyor musun? Taklit yapmayayım da sonra şey yiyorum da. Sarıları yiyorum. Arkadaşlar dur size ben göstereceğim. Şöyle ön sesi. Duyuyorsunuz mu duymuyorsunuz mu bilmiyorum.
Arkadaşlar dur bir dakika. Şunu biraz sık sık kapatalım. Dur biraz. Bana çok kalıyor. Şey var böyle. Şunlar ne şöyle? Bir şey işaret ediyorlar. Neye? Neye işaret ediyorsunuz? Hepsinde yok bak. Bak max olanlarda var. Frank bize diyen. Herhalde yeni özellik geldi diye. Ne arkadaşlar? Böyle bakalım ben ayak dikilen bakalım. Aa şey olmuş bak. Yani böyle daha çok kıvılcım çıkartıyor bak. Sulti. Oy yeşil. Oy güzelmiş. Çıtır alayım mı seni? Aldım onu çıtır. Aa güzelmiş lan Frank. Güzel olmuş. Emzi bakalım be. Koltuğa bir değişiklik mi yapmışlar mı bakacağım bir. Koltuğa. Şimdi Frank söndü mü? Sönmedi hala. Elim kaşındı. Ölüyor muyum doktor? Elim kaşındı. <laughs> Diyorlar ya bazen çocuklar. Ölüyor muyum doktor? Elim kaşınıyor. Artı kupa diyor. İşte bir şununla bir şey yapalım. Yargı dağıtalım. Yargıya yargı. Arkadaşlar niye böyle bir şey video bitirmedim? Niye sekiz dakika oldu? Bilmiyorum çünkü şey gigabyte'ım çok var. Ay gigabyte demişim. Hafıza çok var. Yeter zaten sınırsız. Bilgisayar interneti zaten. on kez tekrar oyna diyeceğim. Tamam. Derim. Bir sevdiğim karakter olsun. Bir sevdiğim karakter olsun la. Biz ona bende kötü kötü şey vardı bir Colette. Chat. Abi onu. Unuttum bak. Video daldım.
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. <laughs> Orada sıkıştırayım da bunu da. Sonra unutuyorum. Unutamazsın harbi. Harbi unutuyorum, böyle kalıyorum böyle. Abone olmuyorsunuz, YouTube aboneleri siliyor. kırk beş aboneydim. Kaça düştüm? kırk üçe mi düştüm bilmiyorum. İnsan kendi abonesi bilmez mi diyorlar şimdi. Ana gol yedim la. Boş boşuna gol yedim. Geride kalacağım. Don don don. Selam tırrak. Dedim geldim. Ona sağlık, onlar şey yapıyor. At bana baby. Şimdi o arkadaş bize şey diyecek. Sen bana baby mi dedin lan? Diyecek. Bir şey güzel oynasa çok iyidir de. Biz oynamıyoruz. Biz oynayamıyoruz. Aman iyiyim aman iyiyim. Nerede ananı avradın? Ananı babanı nerede avradın? Bak orayı savunma çalışıyor bir tane. Küçük var ya M R P'nin. Onlar savunuyor bu orayı. Güzel koymuş bak orayı. Bak önden <laughs> o gidiyor, sonra biz arkadan gidiyoruz. Korkudan herhalde. Şaka lan, ölürüz gidebilir. Birazdan gidelim, ne şakası. At lan at at at. Aferin. Adam gibi adama bak. Adam gibi adam. Teşekkürler. Adam herkes patlıyor herkes. Ben de ki, ben de ki. Lan, lan ölür lan. Ölür lan kırklı. Mınıyım. Kırklı adam, adam kırktı. Adam kırk, adam kırk. Lan sen, sen bana şey mi attın, canın mı? Lan git. Şey son, son şey kağıtlarına papaz çıkmış. Şop. Şop ya. Papaz. Hayır, hayır, kayıyorum, hayır. Hayır, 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 hayır. Onlar çekiyor bak. Pislik. Pislik herif. Çekme beni. Çekti ay şey. Şey arkadaşımı çek. Arkadaşımın tersini çek. Hayır lan şerefsiz. Ne yapıyorsun lan? Allah Allah. Allah Allah. Vursana lan. Güzel yok. Yenlik. Allah rahmet eylesin. Adam yürüyerek attı be. Niye lan böyle şey? Bir şey olunca böyle videoya girince falan güzel oynayamıyor. F. F. Arkadaşlar ben bu burada hiç sevmedim. Burada böyle hiç sevmedim. Gram sevmedim. Aa bak. Aynı kulüp. Ha bak köşeye tıklayınca bak.
Takım kur. Demek için şuraya bir tane takım arkadaşlar. Arkadaşlar git diyor. Alana şeyi göstereyim. Arkadaşlar dur. Size bir şey göstereceğim. Şimdi Laz yok lan. Laz, Laz yok lan. Ama ne? Laz var lan bunda. Ha, Y B C Laz bak. Altta Y B C var. Üstte Laz var. Çok da önemli değil ya. Gerçek arkadaşlar Y B C bu. Arkadaşlar bu da gerçek Laz. Laz aşağıda olması lazım. Çünkü Laz'ın kupa düşük. otuz iki ne? Arkadaşlar benim dis var değil mi? Dis atıyordum millete. Sonra onu ben atmadım. Niye? Sarı dolar yedim. Ama atacağım. İnşallah. İnşallah. İnşallah diyelim de atalım. Ana en alttasın lan le. En alttasın le. Hadi arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Ve bay bay. on sekiz bin kaldık. Hadi bay bay.